Dik durayım dedim. Durdum da. Ama sanki öyle bir oldu ki. Ha böyle. Dağ gibi taşlar böğrüme oturdu. Nefes bile alamadım. Sen sadece Tahir'in değil. Benim de nefesim oldu. Gel kız bir sarılayım sana.
Ablam. Ablam yapma bak böyle. Hem yarın Mustafa abi çıkacak ya. Seni böyle görmesin.
Doğru değilsin. Allah'ıma şükürler olsun. Senin de derdin tasan bitmiş. Geberdi değil mi o Vedat iti?
Galiba. Abla. Ben çok korkuyorum. Cesedi bulunur da Tahir'e bir şey olur diye ödüm kopuyor. Ama Ali ile Tahir bir şey olmaz diyorlar. Dirisinden çok çektik be abla. Ölüsünden de çekmeyelim.
Bitti gitti Allah'ın izniyle. Bak Mustafa'm da dönüyor. Ben de çok korktum. Oy aman ya tamam haydi. Ben hiç bu kadar sulu göz biri olmadıydım. Ben şu patlıcanları götüreyim de közlesin yangazlar. Tabii 2 saattir yakamadıkları mangalı yakabildilerse.
Oy Asiye ablam oy.
Döndün geldin. Mutlu musun artık?
Anlamadım.
Beni hiç anlamadın ki sen Nefes.
Saniye Hanım. Tahir de anlattı ya. Artık Vedat meselesi kapandı.
Mesele hiçbir vakit Vedat meselesi olmadı ki.
Ayağın çok acımıyor değil mi?
Acımay Nefes, acımay. İyiyim ben.
Tahir, doktor ayağının üstüne bir süre basmayacaksın dedi.
Tamam da anladık. Doktor dedi sen üstüne 10 kere daha söyledin.
Söyleyeceğim tabii.
He, işte tam böyle Yüceltucuğum. Aynen böyle dikine dikine. Bunlar bu dilden anlay.
Aynen öyle Asiye ablacığım.
Yenge.
Ne yenge menge? Sorar da söylerdi Allah Allah.
Devrem, bitmişsin oğlum sen.
Ula Devrem ne alakası var?
Baba.
Osman babam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Osman dedem.
Ay, dedeni sizi verene kurban olsun kurban. Ay maşallah benim torunlarım. Hadi oynayın bakayım. Oynayın bakayım.
Hoş geldin Osman babam.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın, iyi misin yavrum?
İyiyim babam, sen nasılsın?
Maşallah, iyi, iyi. Otur, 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 otur. Ya ben yayladaydım, biraz işlerim vardı. Mithat aradı beni. Olanları anlattı. Bir de dedim geleyim sizden duyayım dedim. O yüzden geldim buraya.
Anlatırız hocam, anlatırız.
Bizi denizden gelen kaplan kurtardı.
Yiğit Paşa, ayıp oluyor ha.
Ali abim de vardı ama.
Sağ ol be. Ay. Eyvallah agacığım, eyvallah.
Ula Devrem hemen alınma da sen olmasan olur muydu?
Ha yani onu bilelim de.
Ula yangazlar, bir beceremediniz ha o mangalı. Çırası, benzini, kağıdı hala ne koyuyorsunuz içine bir beceremediniz görüyorum buradan.
Mustafa abim yakardı hep.
He, abin sizi düşünmüştür oğlum. Demiştir içeride bu yangazlar mangalı yakamaz. Ben bir mangal iznine çıkayım demiştir. Ula beceriksizler yakın şunu acıktık da.
Rezil ettin bizi, görüyorsun değil mi?
Yanacak.
Rezil ettin bizi.
Keşke Mustafa abim de burada olsaydı.
He yengem yarın mı yapsaydık? Mustafa da olurdu.
Yengem abim bir içeriden çıksın. Bırak mangalı. 40 gün 40 gece şenlik eder. Uğruna bir de ha bu Karadeniz'i yakarım.
Nasıl yaktım ama? Tebrik ederim ikizim, gözlerimi yaşarttın. Uzun uğraşlar sonunda becerdim bu işi. Bravo.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar Osman Hocam.
Berhudar ol. El öpenlerin çok olsun benim güzel kızım.
Haydi buyurun geçin oturun. Bizim yangazlar ateşi yaktı sonunda. Bakalım. Benim umudum var. İnşallah bir şeyler yiyeceğiz bu akşam.
Madem yemeğe davet edildik, elimiz boş gelmeyelim dedik.
Ya.
Hayırdır?
İçeride. Tamam. Kızım çağır. Tamam be. Asiye abla, bir tabak daha vermen lazım. Bir misafirimiz geldi.
Kim?
Bilmem. Tanımıyorum. Ama çok yakışıklı bir adam.
Tövbe yarabbi.
Böyle boylu poslu, baba yiğit bir adam yani.
Nefes iyi misin sen? Ne biçim konuşuyorsun?
Gidip bir kendi gözlerinle görsen.
Ama bahane el alemin yakışıklısından, boylusundan, postlusundan canım. Sana da hiç yakıştıramadım onu da diyeyim yani.
Asiye ablacığım bir gelmen lazım ama.
Kız Nefes, güneşin altında çok mu kaldın? Ateşin mi var?
Asiye ablacığım hadi bak kendi gözlerinle bir bak. İşi falan bırak. Hadi bir gel.
Kız delirdin mi?
Ya Asiye abla ama bir gelmen lazım.
Kız ne çekiştirip duruyorsun ya, delirdin.
Ya Asiye ablacığım ama bir bak. Anlattığım kadar varmış değil mi?
Mustafa?
He.
Mustafa mı?
He?
Mustafa!
Yavaş babanın önünde ulan.
Baba!
Uy babasını ballısı. Uy kurban yiğidim. Yiğidim. Ana ver elini öpeyim. Oy. Anam geçti de geçti tamam. Geçti ağlama be. Geçti ya buraya tamam geçti işte. Vay anam.
Vedat vurdu.
Deme. Vedat'a ne oldu?
Suya düştü.
<laughs> Oy nenem oy. Sonra?
İnek içti, dağa kaçtı, yandı bitti kül oldu.
Ula abisi hıyar. İşin gücün haylazı gele buraya. Ay kurban olayım size. Gelmezler. Abi. Gel buraya. Gel buraya. Kafanızı vuracağım. İkinizi durun orayı.
O Vedat meselesini sonra konuşacağız seninle. Suya düşme kısmının sonraki kısmı için. Ya Ali, oğlum sen nasıl bir polissin ha? Tahir, sormasam mı acaba?
Sorma abi, sorma, sonra. Haydi, haydi.
Baba ver elini öpeyim.